Efendim buyurun çaylar.
Hı. Sağ ol İrfancığım, sağ ol. Ne yaptın? Aileye affettirebildin mi kendini?
Yok, affettiremedim. Her gece evinin kapısında ağaç oldum ama affettiremedim.
Hmm. Ağaçta olsan, kökte salsan ı-ı, affetmez o.
Ne yapacağım peki ben Nezahat abla?
Ah İrfan, senin çok yolun var, çok işin var vallahi.
Gözünü seveyim, şu kardeşine bir akıl ver, kurban olayım.
İrfan!
Annen gelecek, Ayla'dan özür dileyecek.
Annem hayatta özür dilemez.
İrfan! Hadi oğlum, hadi işinin başına hadi ya.
Emredersiniz müdürüm.
Ne diyordum ben ya? Ha sen bir Fatih'le konuşsan, bir süre sizde kalsa. Yoksa biz Nesrin'le birbirimize gireceğiz. Sonra işte bakarız yani. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor ama bakarız.
Abicim ben kaç kere söyledim. Abimlerde olmaz dedim. Ama bir türlü dinlemiyor. Hikmet'i bahane ediyor.
Serseri ya.
Yani galiba biraz da dönüşe de yakın olmak istiyor. Size de çok alıştı biliyor musun? Kızlarla da arası çok iyi. Çocuk senelerden sonra ilk defa bir aile sıcaklığı yaşıyor. Seni de pek sahiplendi. Kaç kere söyledi bana dar günümde abim beni bağrına bastı diye.
İyi de nasıl olacak böyle? İş yok, güç yok. Yani safi yük.
Tamam tamam sen hiç canını sıkma. Ben onunla bir konuşurum, kulağını çekerim. Bir derli toplu davransın, eşyalarını meşyalarını düzenlesin filan. Nesrin'le de konuşurum. Onu da bir sakinleştiririm. Bir süre böyle devam ederiz. Sonrasında da Hikmet'e diyeceğim ki buna şantiyede bir iş bul. Ee, ne yapayım?
Dönüş, bak heyecan yapma tamam mı? Soruların hepsini biliyorsun. Rahatça bir nefes al, sonra da soruları oku.
Tamam Derya'cığım merak etme. Ama bak senden bir ricam var. Ne olur akşam eve geç gelme. Annemler telaşlanıyor biliyorsun.
Ya tamam, Mustafa ile her buluştuğumda bunları söyleme artık Dönüş ama.
E, ne yapayım? Neyse.
Durun! Tut.
Aa, ne oluyor ya?
Heh. Ben de geliyorum, ben de.
E, neden? Gelmene gerek yok ki amca. Bu sadece deneme sınavı, üniversite sınavı değil.
Var var, gerek var. Sen böyle sınavda çok panikliyorsun, heyecanlanıyorsun. Tamam mı? Yolda giderken böyle biraz sohbet edelim, kafan dağılır.
İyi peki.
E hadi.
İyi, gidelim. Heyecanlı aile tayfası.
Bak şimdi. Yapamadığın soruyu boş bırak. Sonra geri dönersin ona, tamam mı? Bir de paragraf sorularında önce cümleyi okuman lazım. Cümleyi oku, sonra paragrafı oku ki hani senden ne sorduğunu anla yani. Tamam?
Selam.
Hoş geldin.
Ne bu tavırlar?
Tavır falan yok. Hoş geldin dedim işte.
Ruhun çekilmiş gibi Mustafa. Sen beni böyle karşılamazsın.
Özür dilerim.
Niçin özür diliyorsun? Aramadığın için mi? Mesajlarıma cevap vermediğin için mi?
Arayamadım.
Mustafa. Bana bak. Yüzüme bak Mustafa. Bakamıyorsun bile. Lafı dolandırmadan direkt soracağım. Biri mi var Mustafa?
Nereden çıkardın bunu?
Ne bileyim bir soğuksun. Öpmedin, sarılmadın. İki gündür sesin çıkmıyor. Kayıplara karıştın. Bunun başka bir açıklaması var mı?
Evet, biri var. Kanımı kaynatan, aklımı bulandıran, böyle aklıma düştüğünde beni sarhoş gibi gezdiren, göğüs kafesimi kalbime dar eden biri var. İlk bakışta aşk dedikleri.
Öyle mi? Kim peki? İş yerinden mi? İyi. Mutluluklar dileyemeyeceğim size. İçimden gelmiyor. Ama inşallah karşılık bulamazsın.
Eyvallah.
Asıl sana eyvallah. Hayret bir şey ya.
Şimdi git.
Manyak mısın sen? Bu ne şimdi? Sadaka verir gibi öpüyorsun bir de beni. Sen şimdi patron oldun ya. Şan şanlı kızlar falan. Dünyan değişti değil mi senin ha? Nerede delikanlı Mustafa? Yok oldu işte. Sen buymuşsun Mustafa. Sahteymişsin sen. Ya bir şey söylesene Mustafa. Cevap versene bana. Bir şeyler uydur. Ya yalandan da olsa bir şey uydur ya. Sorun bende de, sende değil de normal bir ayrılık olsun Mustafa. Cesaretin yok mu buna? Sen bunu da beceremiyorsun işte.
Benden nefret ettin şu an değil mi?
Evet, soruyor musun bir de?
Daha çok nefret et o zaman. Hoşça kal Derya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.